Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Emekli maaşlarıyla ilgili. Emekli maaşları kesiliyor mu? Ne kadar kesiliyor? Hangi şartlarda emekli maaşları kesiliyor? Konumuz bu. Ee, Mehmet Sıddık Karaca, e, hukukçumuz ve sosyal güvenlik uzmanımız bize bu konuyla ilgili son dakika gelişmelerini aktaracak sizler için e, sevgili seyirciler. Evet, e, tabii şaşırdık, hepimiz şaşırdınız. Ne demek bu? Emekli maaşlarının tamamının üstelik kesilmesi. E, ne demek? Bu konu gerçekten çok önemli. Bakın, bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra sigortalılara emeklilikleri halinde yine çalışmaya devam ederlerse maaşları kesiliyor. Bir kez daha hemen tekrar edelim o tarihi. sıfır bir Ekim, yani bir Ekim iki bin sekizden sonra sigortalılara emeklilikleri halinde eğer çalışmaya devam ederlerse e, maaşları kesilir. Yeni son dakika gelişmemiz bu. Bu konuyu aydınlatmanızı rica edeceğiz tüm bizi e, takip eden izleyicilerimiz adına.
Evet. Evet. Ee, biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kanunumuz üç dönemden oluşuyor ve bu her dönem kendi içerisinde e, yürürlük tarihleri itibariyle bir takım yenilikler getiriyor. Şimdi e, bunlardan bir tanesi neydi? İşte doksan dokuza kadar olan dönem. Yani dokuz dokuz doksan dokuza kadar olan dönem. doksan dokuz iki bin sekize kadar olan dönem ki burada Nisan iki bin sekizin Nisan'ı ve Ekim'i bizim için çok önemli. Bir de yine iki bin sekizin sonrası.
Evet.
Şimdi e, bu beş bin beş yüz on sayılı kanun bu yenilikleri, daha doğrusu bu içerisindeki barındırdığı e, hükümleri yürürlük tarihleri itibariyle sigortalıların bazı haklarıyla ilgili e, bir takım şeyler oluyor. Bir, yani bir hak sınırlaması mı dersiniz artık ya da e, farklı haklar mı dersiniz? Bunu e, böyle nitelendirmek lazım.
Şimdi emekli maaşıyla zaten geçinemiyor. Geçinemediği için bir ek işe ihtiyacı var.
Evet.
Burada bir hak, haksızlık eğer konusuna bakarsak e, bu adam nasıl yaşayacak?
Evet.
Bu insan nasıl yaşayacak? Tabii ki ek iş. Ek iş yapmayan da emekli var mı? Kaldı mı?
E şöyle, yani istatistik verilere göre, daha doğrusu Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre e, şu anda iki bin, iki milyon üstündeki emeklinin çalıştığı sisteme dahil olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Nereden görüyoruz?
E, sosyal sigorta destekleme primi dediğimiz, yani S G K destekleme primi dediğimiz bir prim ödeniyor işveren tarafından.
Evet.
Ondan anlıyoruz. Ama biz bu rakamın çok yüksek olduğunu da biliyoruz. Çünkü neden biliyoruz? on altı buçuk milyon bir emekliden bahsediyorsunuz ve ortalama en son E Y T'lerle beraber ortalama emeklilik yaşı elliye denk geldi. Ortalama söylüyorum. İçinde kırk, kırk bir, kırk iki, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş bandı var. kırk beş bandı ve ötesi var.
Hı hı.
Tabii elli ve elli üstü bandı var ama bunlar tam verimlilik zamanı, tam e, verim yaratacaklar. O zaman bunlar emekli edildi. E, bunların çalıştığını biliyoruz ama demek ki
E tabii bu iş kalitesini de düşürüyor öte yandan, değil mi?
gayet tabii.
Yani tam işin erbabı olmuş kırk beş yaşlarında, elli yaşlarında bir anda e, bırakınca yerine gelenler onun o e, uzmanlığına, kabiliyetine ulaşana kadar bir zaman geçmesi lazım.
Evet. Evet.
Bu da iş veriminin düşmesi demek, kalitenin düşmesi demek oluyor.
Doğru. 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 E, peki bir Ekim itibaren iki bin sekiz yılından sonra sigortalı olanların e, emeklileri e, olmaları halinde çalışmaya devam ederlerse nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacaklar? Kesinlikle e, emeklilikleri kesilecek. Şimdiki duruma baktığımızda nedir? Şu andaki durumumuza baktığımızda engelli emeği hariç diğer tüm emeklilerin çalışmaları halinde ve genel sağlık, genel destekleme primi ödenmesi halinde emeklilikleri, emekli maaşları kesilmiyor. Peki kanun,
Bunu bir daha söyler miyiz? Bir kere daha açıklayalım.
bir daha söylüyorum. Şimdi buradaki e, kanun e, bir Ekim iki bin sekiz tarihi itibariyle, yani sonrasında emek sigortalı olanların ve sigortalılıkların sonucunda emeklilikleri hak kazananların, ki bu arada on beş yıllık hizmet süresinden olanlar var bu arada.
Evet.
Ama tabii genel baktığınızda yirmi beş yıllık hizmet süresine baktığınızda iki bin otuzdan sonra gündeme geliyor, çıkıyor karşımıza, ama on beş yıllık ve yaş hadleri oluşması halinde bu sürece emekli olanlar olmaya başladı iki bin sekiz Ekim itibariyle.
Doğru.
Şimdi e, burada biz e, e, emekliliklerini eğer bir işte çalışıp genel e, destekleme primi ödemeleri halinde direkt maaşlarını kesiyoruz. Çünkü neden kesiyoruz? E, bir önceki, şu anda halihazırda, yani ondan önce, yani bir Ekim öncesi e, sigortalı olanlarda böyle bir durum söz konusu değil. Bir tek engelli emekleri hariç, bunu ısrarla belirtiyoruz. Çünkü o özel bir durum. E, netice itibariyle engelli malluk diye bildikleri emekliliklerle ilgili. Şimdi e, bunlar bunlarla ilgili genel destekleme primi ödenir. Vatandaş kendi maaşını alır. Daha doğrusu çift maaşla, yani hem emekli maaşla hem de çalışma hayatındaki maaşla hayatını sürdürebilir.
Hı hı.
Şimdi durum böyleyken Ahmet Bey, bu artık şey Ekim ayı itibariyle giriş olanların, iki bin sekiz itibariyle giriş olanların böyle bir şansı kalmıyor. Peki istisnalar var mı diye soracağız.
Evet, istisnaları tabii soracağız.
Evet, istisnalar var. Üç tane kategoriye ayırmışız. Bir, vergi mükellefiyeti, yani şirket ortakları. İki, e, Kendi emeklerinin üzerine, yani kendi el emekleri üzerine yapılan işlemler. Üç, e, küçük esnaf diye tarif ettim. Yani e, mahallelerde daha çok e, person, evet, yani şeyini icra edenler.
Berber gibi, ayakkabı tamircisi gibi.
Aynen mesleklerini icra edenler.
Hı hı.
Bunlarda e, bir şey kesinti söz konusu olmayacak. Ama maaş kesinti, ama diğer durumda kesinti olacak. E, bu konuyu böylelikle e, söyleyebiliriz.
Ee, peki bu bir kargaşaya sebep olmayacak mı?
Şimdi tabii
Yani kafalar bir anda karışıyor. Şimdi herkesin bir berber dükkanı yok. Herkesin e, sonuçta bir ne bileyim, dükkanı yok. Özel çalışmıyor. E, birçok kişi de iş yerlerinde çalışıyorlar.
doğru ama demin dediğim gibi bunlarla ilgili henüz e, ülke gündeminde bir e, bir durum söz konusu değil. Yani demin dediğim gibi bu süreç iki bin otuzdan sonra emekliler olması halinde vatandaşların oluşturacağı bir talep. Muhtemelen orada yine e, şu anda yapılan gibi bir düzenlemeyle bu sürecin önüne geçerler mi? Biz onu bilemeyiz. Ama bir kere şunu bilmekte yarar var. E, kesinlikle planlamalarını emekli, ben her zaman ne diyorum? E, her bireyin emeklilik planlaması farklı işler. Yani bugün e, sisteme dahil olan binlerce, on binlerce e, sosyal güvenlik e, e, vatandaşlarımızın her türlü emeklilikleri farklı farklı arz eder. Yani öyle yirmi beş yıllık hizmet süresi, primi, geliş yılı, şuyu bu, başka başka nedenlerle arıyoruz.
Bir değişiklik olur mu?
Sosyal güvenlik e, bilemeyiz şu anda çünkü kesin tabii kanun koyuculuğun kesinleştirilir.
Ama şu an kesin değil mi artık? O zaman bir kez daha tekrar edelim sevgili e, takipçilerimize. bir Ekim iki bin sekizden sonra eğer sigortalı iseniz ve emekli olmuşsanız, e, çalışmaya devam ederseniz emekli maaşlarınız tamamı kesiliyor. Sadece çalıştığınız o iş yerinden maaşlarınızı alıyorsunuz.
Aynen öyle.
Doğru değil mi?
Aynen öyle. Fakat şöyle bir ayrıntı var. O ayrıntıyı da belirtelim lütfen. Ee, çalıştık. Diyelim ki altı ay, bir yıl, iki yıl. Ee, iki yıl sonra talebimizi tekrar yaptığımızda o günkü güncelleme değerleriyle tekrar maaşınız artabilir. Bu ayrıntı da önemli. Yani örneğin size e, yirmi iki bin lira bağlandı diyelim. Siz yirmi iki bin lirayı almaya başladınız ama çalışmaya başladınız. Maaşınız kesildi. Kaç yıl sistemde kaldıysanız sonra baktık ki tekrar dilekçe verdik. Tekrar bir yeniden bir emeklilik hesaplama süreci başladı. Bu süreçte diyelim ki sizin yirmi üç bin lira emekli maaşınız oldu. Siz artık yirmi üç bin liradan alacağınız bu ayrıntı da belirtmek isteriz.
Ama emekli olmuşsunuz.
Evet, emekli oldunuz, çalıştınız, emeklilik devre karşı.
Çalıştığınız emeklilik durdu.
Durdu, bitti, kalktı. Tekrar işsiz
Sonra o çalıştığınız süre emekliliğinize mi dahil oluyor?
sayılıyor.
Hı.
Evet, aynen öyle. Yani o primsel olarak yine evet, primsel olarak devam ediyor.
Primsel olarak devam ediyor. Peki fazla prim ödemesinden dolayı e, o zaman emeklilik maaşında bir yükselme mi söz konusu oluyor?
E, şu durumda öyle çıkıyor karşımıza. Aksi olamayacağına göre.
Ama normal e, piyasa koşullarına göre ya da normal değerler üzerinden artıyor. Yani bugün emekli olup çalışmayan da, emekli olup çalışan da yine e, aynı emekli maaşını almış oluyor.
Yani hayır, yine o mesela bazı sektörlerin zaten düşük göstermek gibi bir olasılığımız yok. Yani örneğin doktoru, mühendisi, mimarı, bunları düşük göster, avukatları düşük göster.
Yani emekli olan şahıs emekliliğini durdurduğu zaman yeni iş yerine başladığında sonra bir müddet sonra o yeni iş yerinden de ayrılırsa ikinci kez yeniden hesaplanacak.
Ayrılırsa tekrar emekli maaşı hesaplanacak. Aynen öyle.
Ee, yeni iş yerindeki ödediği primler değerlendirilecek.
De aynen öyle. Değerlendirilip fazla maaş söz konusuysa o da düşük gerçekleşecek.
Anladım, anladım. Peki, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi izlemeye devam edin. Son dakika gelişmelerini an be an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.